Merhaba, ben Rukiye Öğretmen. Bugün görsel algı ve görsel dikkat alanında etkinlik yapacağız. Etkinliğimizde bardak ve etkinlik sonunda ödül olarak oyuncak kullanacağız. Haydi hazırsak başlayalım. Liva, merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Hmm, bana sormayacak mısın? Sor bakalım sen de bana. İyiyim ben de, teşekkür ederim. Livacığım, şimdi bugün seninle bardaklarımız ve oyuncaklarımızla etkinlik yapacağız. Tamam, şimdi başlayalım. Bakmak ister misin oyuncaklara? Evet, hadi bak bakalım birazcık. Evet. Şimdi oyuncakları bana ver. Evet. Şimdi Livacığım bardakları koyuyorum. Beni izle. Bu oyuncağı saklayacağım. Sen oyuncağı alacaksın. Liva, oyuncağı al. Evet, aferin sana. Harikasın. Biraz oyuncakla oynayabilirsin Liva. Evet, şimdi oyuncağı bana ver. Teşekkür ederim. Oyuncak, Liva, bak oyuncağı saklıyorum. Liva, oyuncağı bul. Evet, alabilirsin. Aferin sana. Çok güzel buldun. Şimdi biraz oyuncakla oynayabilirsin. Oyuncağı alabilirim. Liva, beni izle. Oyuncağı saklıyorum. Liva, oyuncağı bul. Aferin sana. Harikasın. Biraz oyuncakla oynayabilirsin. Evet, oyuncağı alayım. Tamam. Liva, şimdi oyuncağı saklayacağım. Beni izle. Liva, oyuncağı al. Aferin sana. Çok güzel buldun. Şimdi bardağı alalım. Evet. Biraz oyuncakla oynayabilirsin. Oyuncağı alayım. Evet. Liva, beni izle. Oyuncağı saklıyorum.
Liva, oyuncağı bul. Aferin sana. Çok güzel buldun. Şimdi oyuncağı alalım. Evet, bu oyuncağı da sana vereyim. Çok güzel yaptığın için iki oyuncakla da biraz oynayabilirsin. Aferin sana Liva. Etkinliğimizi çok güzel yaptın. Bugün sırasıyla farklı iki nesne, devamında farklı üç nesne, ardından iki aynı, bir farklı, son olarak da üç aynı nesne olacak şekilde etkinliğimizi tamamladık. Siz de bu tarz etkinliklerde bizim de yaptığımız gibi aşamalı ilerleyip etkinliğinizi tamamlayabilirsiniz. Biz nesne olarak bardak kullandık. Sizler bardak yerine fincan, kase gibi araçları kullanabilirsiniz. Ödülü ise çocuğunuza göre belirleyebilirsiniz. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.